Uyumamıştım zaten ben. Çok korktum. Bir anda böyle elektrik gitti. İki saniye sonra böyle ortalık bir sallandı. Acayip korktum yani. Ablamlar uyuyordu. Onları uyandırdım. Öyle çok korktuk yani. Bayağı sallandı her yer. İşte komşuları falan çağırdık. Yani bağırdık çağırdık. Çok ağladım. Krize girdim resmen. Hala heyecanlıyım, korkuyorum. Öyle.
Hemen kendinizi dışarı attınız herhalde.
Evet, kendimi dışarı attım. Ablamları uyandırdım. Dışarı çıktık hemen. Bağırdık, çağırdık, ağladık. <laughs> Başka da bir şey olmadı.
Sonraki sarsıntıyı da hissettiniz mi? Sonra
Evet, sonra bir daha sarsıntı oldu. Yavaş yavaş. Korktuk çok. Öyle işte.
şimdi eve girmeye korkuyor musunuz?
Evet, hala korkuyoruz. Titriyorum hala.
Bilmiyoruz ne olacak. Yani burada durmak istemiyoruz. Çok soğuk çünkü. Evimize gitmek istiyoruz yani.
Üç katlı ev gitti geldi. Gitti geldi. Şu çocuğum öğrenci uyuyordu. Panik yapmayalım diye hep la ilahe illallah Allah Allah diye diye kapıyı açtık.
Evde bir gürültü koptu. Sonra biz şey okula kalkıyorum diye hazırlandım sandım. Sonra biz aşağı indik. Zaten deprem devam etti olmaya. Öyle yaşadık depremi.
Korktun mu peki?
Tabii korktum. Ya deprem çok kötü bir şey.
Hemen.
Ee, ben uyuyordum. Ee, sonra yataktaydım, uyuyordum işte. Sonra gürültü koptu yine kardeşim dediği gibi. Sonra ben hiçbir şey hissetmedim. Babaannemi çağırıyor zannettim. Sonra deprem olmuş işte, babaannem bana çağırdı. Deprem oldu dedi. Sonra bir deprem, depremle başlayınca kapı kilitliydi. Panik ettik işte, açmaya çalıştık. Açtık, aşağı indik işte.
Ya deprem anında ben Sakarya'daydım. Sakarya'da çalışıyorum. Şiddetli bir deprem oldu. Orada hissettim zaten. Hemen kalkar kalkmaz ailem burada olduğu için e, direkt burayı aradım. İlkten ulaşamadım. Bayağı bir tedirgin oldum. Hemen e, yola çıktım. Hızlı bir şekilde geldim. Gelirken yolda ulaştım. Biraz rahatladım ama yine o panik, deprem paniği e, çok değişik bir şey. E, geldim, iyi olduklarını gördüm. Çok şükür. E, çok büyük bir hasarımız da yok. E, şimdi de yeğenlerimi buraya depremden sonra neler yapılması gerekiyor onları görsün diye özellikle getirdim.